Selamlar. İlk YouTube, YouTube videomuz olacak Knight Online ile ilgili. E, gem kırdırarak başlamak istedik. Genel olarak içerik e, Battle Priest, Rogue ve Warrior'la Draki olacak. Aynı zamanda J R, Farm gibi etkinliklerde ekleyeceğiz. Şimdi başlıyoruz bakalım. War Premium'la yapıyorum. War Premium'un şansına inanıyorum çünkü. Yani parasını çıkardı bile. Hatta üstüne kâra geçtik. <clears throat> Bence şu an bırakabiliriz. Yani böyle bir bir iki unique item alacağımızı düşünüyorum. Bence öyle olacak. Bu boostlar bunun habercisi bence. Silver Gem kırdıralım bir iki tane bakalım. Ne fark edecek? Totem Spear. Yani Eagle Eye, Lego falan çok çok klas olur yani. Sos olur Belt. George. Bunlar bizi mutlu eder. Çok iyi. Bu ne Allah aşkına ya. Bunun ne işe yaradığı ile ilgili hiçbir fikrim yok. Deep Scar nedir ya? Evet. Bir Blue Gem patlaması yaşıyoruz şu an. Allah belanı vermesin.
Ya ben kesinlikle parasını çıkartacağımızı düşünüyorum. Yok, ben Warprey'e güveniyorum da. Şimdi biri gelir. Tek abi Eagle Eye'ı alır gider buradan. Her zaman böyle olmuştur bu. C H D. Pek bir işe yaradığını düşünmüyorum. Şu üzerimizi boşaltalım. Az önce yanlışlıkla videoyu kapattım. Videoyu durdurmak isterken şu an devam ediyoruz. Son on iki Silver Gem. Totemic Spear. Yani şöyle aslında sorun şu: C H D ile Eagle Eye'ı oyunun aynı kefede tutması. Sıkıntı bu yani. Neyse devam edelim. Daha on tane var elimizde. Iron Bow. Blade Axe. Çöp. Harika. Baba bir takı almamız lazım. Yoksa gerçekten çok kötü. Allah, Last Pablo da bizle beraber patlıyor şu an. Scorching Staff. Scorching. Yine doldu üstümüz. Bu sefer durduracağım yalnız. Evet, üstümüzü boşalttık. Yani daha doğrusu yer açtık. Son üç tane. Last Pablo kardeşim. Loser'ız ikimiz de. Deep Scar. İşte bak bundan bahsediyorum işte. Biz kırarız kırarız, biri gelir sosu alır gider abi. Neyse önemli değil. Sıkıntı yok.
Evet, e, Silver Gem ve farklı birkaç gemin kırma videosuydu bu. Çok güzel patladık. Umarım bundan sonra böyle bir patlama yaşamayız. Umarım videoyu beğenirsiniz. Teşekkür ederim.